Sevgili yaylar, yükselen yaylar, selamlar, nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Yepyeni bir haftada daha beraberiz. Bu yeni hafta size neler getirecek? Şimdi hazırsanız buna bakalım hep beraber. Öncelikle haftaya güçlü bir açıyla başlıyoruz. Bu Mars ve Plüton arasında gerçekleşecek bir kare açı olacak. Sizin için birazcık iletişimde güç savaşları diyebiliriz bunun için. İletişimle alakalı konular, iş hayatınızla alakalı konular bolca gündeme gelebilir. Çünkü Mars şu anda 6. evinizden geçiyor ve günlük işleriniz, sağlığınızı hareketlendiren konular daha fazla gündeminizdedir diye düşünüyorum. Daha verimli ve üretken olmanız için sizi teşvik eden bir konumu var Mars'ın. Ancak burada 3. evden gelen Plüton'un etkisiyle iletişimde bazı güç savaşlarına da işaret ediyor. İş arkadaşlarınızla, yakın çevrenizle olan diyaloglarda çok ani ve sert çıkışlar yapmamaya özen gösterseniz iyi olabilir bu hafta için. Çünkü bu dönemde kelimelerinizi dikkatli seçmek ve anlaşmazlıklardan kaçınmak sizin için çok önemli olacak. Bunlar gereksiz yere size ekstra bir stres kaynağı yaratmamış olacak. Aynı zamanda bu belki de iş yerinizde böyle bir projeyi tamamlamanız gerekiyordur ama bu konularda beklenmedik de engellerle karşılaşabilirsiniz. Sadece burada biraz daha sakin kalıp stratejik davranıp bunun geçici bir zorluk olduğunu kabul etmeniz gerekiyor. Hemen sonrasında yine bir zorlu açımız var. Bu da Merkür ve Satürn arasında bir kare açı gerçekleşecek. Bu sizin daha çok ikili ilişkileriniz ve aile hayatınız üzerindeki bazı konuları, bazı zorlukları gündeme getiriyor. Belki ikili ilişkilerinizde anlaşmazlıklar, iletişim problemleri yaşamanız olası. Aile içinde de böyle sorumluluk almanız gereken bir şey varsa bunu yapmak zorunda kalabilirsiniz. Veya da aileyle, evle alakalı konulara çok daha fazla odaklanmak zorunda kalabilirsiniz. Evle ilgili böyle sürekli ertelediğiniz ama yapmanız gereken bir durum varsa bunu belki de artık yapmanız gerekiyor olabilir. Ve aile içindeki sorunları çözmek, sorumlulukları paylaşmak için de adımlar atabilirsiniz. Burada size birazcık daha böyle ilişkiler konusunda, aile konusunda iş düşüyor diyebiliriz. Ve haftanın bir diğer ve son önemli açısıysa Güneş ve Merkür arasında bir kavuşum olacak. Bu güçlü bir kavuşum sizin 6. evinizde gerçekleşiyor. Yani iş hayatınız, günlük rutininiz, sağlığınızla alakalı konularda gerçekleşiyor.
Bu normal şartlarda evet güzel bir kavuşum olsa bile Merkür yanık durumda. Bunu gözden kaçırmamak gerekiyor. O yüzden bu hafta özellikle iş yerinizde patronlarınız, iş arkadaşlarınızla alakalı iletişiminize ekstra özen göstermeniz iyi olacaktır. Ani ve düşüncesiz hareketler, ani söylemler, böyle çok da düşünmeden söylenen şeyler sizi üzebilir. Ve birazcık da böyle hani manipüle edilmekle alakalı, manipüle etmekle alakalı konular olduğu için buralara da ekstra özen göstermeniz gerekebilir. Çünkü bir yandan bu güçlü bir parlamayı da getirecek. Bu parlamayla beraber dikkat etmeniz gereken noktalar iletişim olacak. Buna özellikle dikkat ederseniz aslında çok daha rahat atlatabilirsiniz diye düşünüyorum. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, bu haftaya baktığımız zaman birçok fırsat var, birçok zorluk var, birçok böyle meydan okuma var. İş hayatınız, günlük rutinleriniz odağınızda da olacak daha fazlasıyla. İletişimde dikkatli olmanız gereken bir haftadasınız. Anlaşmazlıklar olabilir ama bu anlaşmazlıklardan elinizden geldiğince kaçınmaya çalışın. Çünkü bu geçici bir durum. Bunu zaten halledersiniz. Bu hafta birazcık bunları görmezden gelip kaçmaya çalışabilirsiniz açıkçası. Ama ikili ilişkilerinizde ve aileyle alakalı ve evle alakalı konularda almanız gereken sorumlulukları lütfen alın. Burada daha sabırlı ve disiplinli yaklaşarak sorumluluklarınızı almaya bakın. Çünkü bunlar size uzun vadede güzel getirileri olacak sorumluluklar olabilir. Çünkü ertelediğiniz şeyleri de artık bir şekilde yapmanız gerekiyor. İş yerinizde kendinizi gösterebilirsiniz ama kendinizi gösterirken iletişime dikkat etmeniz gerekiyor. Daha stratejik davranmanız gerekiyor. Çünkü unutmayın, siz yay burcusunuz. Yay burcu olarak iyimser, maceraperest ve özgürlüğünüze düşkünsünüz. Bu hafta bu özelliklerinizle beraber zorlukların üstesinden geleceğinize inanıyorum. Şimdi haritanızda baktığım zaman 18, 19, 20, 22, 23, 24. Yani şöyle aslında 19 ve 25 derece civarlarında böyle artı eksi 1 olarak düşünebilirsiniz. Kişisel gezegenleriniz varsa Yay burcunda bu derecelerde kişisel gezegenleriniz varsa sizi bu açılar daha fazla etkileyecek olabilir. Bunun için haritanızda bu derecelerde kişisel gezegenleriniz var mı? Hangi evde, o eve göre hangi konularda olduğunu az çok anlayabilirsiniz. Ve ben haritama baktım ve işte atıyorum Merkür 19 derecede Yay burcunda, peki bana bunun etkisi ne olacak gibi Bir şey aklınıza takılırsa, yani bunu az çok hani yorumlamak nasıl oluyor, ne yapabilirim, benim başıma bu hafta az çok ne gelebilir gibi bir şey merak ediyorsanız bana yorumlarda yazarsanız ben elimden geldiğince zaten size cevap veririm. Bu hafta sizi spesifik olarak hangi konunun beklediğini de görmüş oluruz. Yani harita bir bütün, evet bütününe bakmak gerekiyor ama özellikle bu açıların sizin hayatınızda hangi alana denk düştüğünde bu şekilde görmüş oluruz. Biliyorsunuz her hafta burç yorumlarını anlattıktan sonra bir frekans yükseltme çalışması yapıyoruz. Çünkü daha önce de konuştuğumuz gibi frekansımızı yükseltmenin hayatımıza birçok olumlu şeyleri çekmek olduğunu biliyoruz artık. Bu hafta da bazı zorlu açıların olduğu, bazı zorlukların olabileceği bir hafta olduğu için güzel bir frekans çalışması, frekans yükseltme çalışması hazırladım sizler için. Şimdi rahat bir yerde oturun isterseniz hep beraber bu frekans yükseltme çalışmasını yapalım. Evet, şimdi enerjimizi yükseltecek birkaç dakikalık bir çalışma yapacağız. Rahat bir yere oturun veya dilerseniz uzanabilirsiniz. Hazır olduğunuz zaman gözlerinizi kapatın ve derin nefesler alıp vererek çalışmaya başlayalım. Burnundan derin bir nefes al, karnını şişirerek havayı içine çek ve 4 saniye boyunca bu nefesi al ve 4 saniye boyunca nefesi tut ve ağzından yavaşça 6 saniye boyunca nefesi ver ve karnını içeri çekerek havayı boşalt. Şimdi bunu beraber yapalım. 4 saniye boyunca nefes al. 4 saniye boyunca tut. Ve yavaşça 6 saniye boyunca bu nefesi vererek karnını içeri çekerek havayı boşalt. Bunu birkaç kez tekrar edin. Bu nefes alışverişi sırasında vücudunuzun gevşediğini ve enerjinizin merkeze odaklandığını hissedin. Nefes al, nefesi tut ve yavaşça ver. Şimdi içinizde beyaz, parlak bir ışığın yayıldığını hayal edin. Bu ışık içinizden, kalbinizden başlıyor yayılmaya ve kalbinizden tüm vücudunuza doğru beyaz bir ışığın yayıldığını hayal edin. Ve içinizden hep beraber aynı zamanda şu olumlamaları beraber söyleyelim. Dilerseniz beni tekrar edebilirsiniz. Olumlu enerjiyi içime çekiyorum. Vücudum ve ruhum ışıkla doluyor ve her nefeste frekansım yükseliyor.
Bu olumlamaları tekrarlarken beyaz ışığın her nefeste daha parlak, daha güçlü hale geldiğini hissedin. Belki sizden, evinizden, odadan bile taştığını hissedebilirsiniz. Her nefeste frekansınızın yükseldiğini kalbinizden hissedin. Ve aynı zamanda ayaklarınızdan yeryüzüne doğru uzanan güçlü kökler olduğunu, ağacın kökleri gibi güçlü kökler olduğunu hayal edin. Bu kökler sizi toprağa bağlıyor ve sizi dünya enerjisiyle, doğa enerjisiyle bütünleştiriyor. Bunu hayal edin. Ve bu köklerle birlikte yeryüzünden gelen bu enerji sizi dengede ve huzurlu hissettiriyor. Kendinizi doğanın bir parçası olarak güçlü ve sağlam hissediyorsunuz, bir ağaç gibi. Ve içinizden, kalbinizden önce kendinize teşekkür edin. Sonra da bu bağlantı ve enerji için doğaya, evrene, dilediğiniz ne varsa ona teşekkür edin. Ve burada yavaşça bulunduğunuz frekansı, içinde olduğunuz alanı fark edin. Kendinizi doğayla bütünleşmiş, frekansınızın yükseldiği halinizi hissedin. Ve kendinize bu zamanı ayırdığınız için kendinize tekrar bir teşekkür edin. Ve dilediğiniz zaman gözlerinizi yavaşça açarak bu çalışmayı sonlandırabiliriz. Ve kendinize burada dilerseniz eğer bunu biraz daha yapmak için zaman verebilirsiniz. Ve şimdi bu yüksek frekansla hem haftaya hem de güne hazırsınız ve yeni başlangıçlara da hazırsınız. Haftanız harika geçsin. Kendinize çok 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 iyi bakın. Dilerim her şey dilediğiniz gibi olur ve şahane bir hafta olur. Bir sonraki haftaya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler.